Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Bugün sizlerle deneme sürümünü oynayacağız. Ee, uzun zamandır video gelmiyordu. Ee, ben biraz derslerime çalışmıştım. O yüzden ee, video atamıyordum. Şimdi video atmaya başladım. Neyse, uzatmadan videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda gidiyor. Arkadaşlar videoyu durduracağım. Ee, açılsın hemen geri dönüyorum. Evet arkadaşlar, şu anda oyunumuz açılıyor. Ama arkadaşlar bu Minecraft'ın e, çakması derken yani deneme sürümü arkadaşlar. Normalde bunu bir seri haline getirmeyi düşünüyorum. E, normal Minecraft'ı da indirebilirdim ama tableti kastırır diye bunu bundan devam edeceğiz. Neyse, uzatmadan videoya geçelim. Evet arkadaşlar, oyuna girdim. Ee, bir ayarlama yapmak zorunda kaldım da hassasiyeti çok fazla. Çünkü çok fazla dönüyor ama onu nereden yapacağım bulamadım. Sanki tuş büyüklüklerini de biraz fazla ayarlayabilseydim güzel olacaktı. Arkadaşlar bu deneme sürümü olduğu için yani zaman kısıtlı. Ama merak etmeyin, ben bunun e, gerçeğini yapacağım. Şu koyunu öldürelim akşam yatmak için. Bir saniye arkadaşlar. Şöyle. Bunu niye koydum ki? Arkadaşlar çok fazla hassasiyet var. Bak gene koydum. Arkadaşlar ben bu olayı halledip geliyorum. Arkadaşlar daha yapmadım. E, hemen şu bir tane sandık yapalım buraya. Bir tane sandık koydum. E, ondan sonra buradan bir tane de kürek aldık mı? Çok iyi. E, yemeğimiz yanımda, yanımızda kalsın. Acıkabiliriz. E, şöyle. Tamam, odunumuz da var. Bir saniye. Şimdi arkadaşlar buradan aşağı kazacağız. Merdiven şeklinde. Şöyle. Arkadaşlar bu arada bu tarz videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Siz kanalıma abone olup videoları beğendikçe yeni videolar atmaya ben devam ederim. Derken şuradan şey çıktı, onu hemen hallettim.
Bir taş. Acaba şey gelir mi gene su? Ha, güzel gelmedi. Kazalım. Arkadaşlar bu bölüm e, madene iniyoruz. Bir sonraki bölümde zaten neler olacağını görürsünüz. Şöyle kazalım iyice. Ama bu taş değil. Şöyle. Arkadaşlar köy bulabilirsek bizim için daha kullanışlı olur. E, çünkü biliyorsunuz köylerde genelde sandık falan oluyor. Arkadaşlar yirmi üç tane bize yeter. Bir tane daha alalım. Yani iki tane. Tamam. Şimdi taştan eşyalar yapacağız. Hemen şuradan. O ne? Arkadaşlar bir an bal kabağı gördüm sandım. Ee, bir tane ocak yapalım. Çubuk yapmadık. Çubuk yapalım. Güzel. Bir balta, e, bir kazma, bir çubuk ve tekrardan bir kılıç. Şöyle kılıç yapalım. Tamamdır. Arkadaşlar tahtaları koyacağım. Şunları ama önce bir yer değiştireyim. Şöyle e, dursun toprak. Taşımız kalsın arkadaşlar. Odunlarımızı şöyle koyalım. Bunu zaten koyacağız şimdi. Ocağımızı da şöyle koyalım arkadaşlar. Ve bir odun keseyim. Şu. Bu ağacı kestik mi? Tamam. Odun kömürü yapacağım. Tamamdır. Arkadaşlar şuraya koyalım. Ev yapacağız arkadaşlar bir de. Yani o yüzden. Hatta şimdi yapsak mı? Arkadaşlar ben biraz odun kasıp geliyorum. Evet arkadaşlar şu anda biraz odun topladım. Ama bir tane koyun gördüm, onu kestim arkadaşlar. Şu odunları hemen yapalım. Ee, şey yapacağım çünkü arkadaşlar yatak yapmayı düşünüyorum. Ama renkli yatak olacak.
Biraz zaman alıyor arkadaşlar. Bu kadar topladım yani bir yirmi bir, yirmi, yirmi bir tane yeteri kadar işte. Bu kadar yeter diye düşündüm. Ee, arkadaşlar şuradan çiçek alalım. üç tane. Sarı yatak yapacağım çünkü. Bunları boya yapabiliyoruz sanırım. Aa, bebe zombi. Lanet olsun, lanet olsun. Ya git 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 git. Ya git ya. Abi hassasiyet çok kötü. Arkadaşlar. Arkadaşlar hassasiyet çok kötü. Hayır ya, hayır ya. Ne olur yakında olsun ya. Şurada mıydı? Evet arkadaşlar yakındaymış, çok iyi. Tamam, buldum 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 buldum. Basket lan. Basket dümük. Ya şerefsiz. Tövbe tövbe. Git şuradan, gidin abi, ne oluyor? Arkadaşlar bir saniye lootlayıp geri geliyorum. Arkadaşlar şükür yatağımı yaptım. Yani bir kere daha öldüm. Çok sıkıntı verdiler. Hemen envanterimizi düzenleyelim şöyle. Gereksiz eşyaları gitsin. Ya bak işte bak, bundan söz ediyorum. Lan elinde kürek var bir de. Şükür öldü ya. Kalmasın kimse. Arkadaşlar çok iyi oldu ya. Tamam, ekmeğimiz tamam. Taşlar, yemek. Evet arkadaşlar bu bölüm evi yapıyoruz ama kalaslarımızın yarısı yok. Bir stekti arkadaşlar. Hani bana şimdi bunun kim verecek bunun açıklamasını, hesabını? Şimdi gideceğim biraz daha kasacağım. Arkadaşlar bir on iki tane yeter diye düşünüyorum. Ee, bu bölüm yetmeyecek çünkü. Biraz küçük bir ev yapacağım. Yani şimdilik başımızı sokabileceğimiz bir ev. Şey olmayacak yani. Arkadaşlar bir de şurada kömür gördüm. Onları da almak istiyorum. Hemen alalım. Hemen bir saniye. Evet. Gelsin paralar. Arkadaşlar ee, ganimet üç olsa keşke. Daha fazla gelir. Ee, şunları alalım.
Arkadaşlar gelecek bölüm evi büyütüp hem evi büyüteceğiz hem de madene gideceğiz. O yüzden e, videolarımı beğenip abone olmayı unutmayın ki siz de takip edebilirsiniz. Şöyle dörder dörder yeter diye düşünüyorum. Çok büyük bir ev olmayacağı için. Hemen gideyim. Şunu atalım arkadaşlar. Ee, nereye yaptık şimdi? Bir de o var. Arkadaşlar ben burası güzel görünüyor. Buraya yapmayı düşünüyorum. Ee, şuradan şurası, oradan da burası, bir, iki, bir, iki, üç, bir tık daha yukarı. Tamam. Arkadaşlar şöyle. Tamam, ayarladım. Arkadaki oduna çarptım, yanlış oldu. Geri gidemedim. Ya buraya değmiş. Arkadaşlar içten yapacağım ya. Şöyle shift'e bakalım. Ama o köşelere koymadık. Onu da düzeltmem lazım. Hemen şunları alalım. Bu arada arkadaşlar hem canımız dursun. Güzel. Tamam. Ama ocağa bir de yemek koyalım. Güzel güzel burada varmış. Odunumuz varmış. Artık kömürümüzü aldığımız için arkadaşlar oduna gerek yok. Ee, burası. Burası değil mi? Tamam. Şöyle bir, iki, bir tane daha. Muhteşem bir ev oluyor arkadaşlar. Sanki bir tık buraymış gibi geliyordu zaten. Yetişmiyor. Lanet olsun, yetişmiyor. Gidelim. Şu kadar yeter herhalde arkadaşlar. Şöyle. Tamam. Hiç inmeyeceğim arkadaşlar. Üşeniyorum. Tamam, o da kalsın. Ee, şöyle.
Tamam arkadaşlar, evimiz ilk aşaması bitti. Ee, kapısını doğduğum yere doğru vermek istiyorum. Tamamen zevk. Şöyle. Tamam. Bas git. Hı. Arkadaşlar yetmeyecek gibi. Ama yok ya, yetecek gibi düşünüyorum. Ama işte sayısına göre düşünmemek lazım. Arkadaşlar böyle oldu. Ee, ben cam ekleyeceğim buralara. Ama bu deneme sürümü olduğu için Game Mode'a giremiyorum. Yani cama çok ihtiyaç duymuyorum. Odun yapacağım. Hemen odun kazıp geliyorum. Arkadaşlar altmış tane aldım. Ee, bana gayet yetecek diye düşünüyorum. Başka ne yapalım ki? İşsiziz. <laughs> Arkadaşlar köy bulursak işçiler yapmayı düşünüyorum. Yani köy iş vermeyi düşünüyorum köylülere. Şöyle. Odun değişik arkadaşlar. Meşe ağacı, yani huş ağacından yapmadım bu sefer. Çok uzaklardaydı. Üşendim almaya. Şöyle şöyle. Muhteşem arkadaşlar. Kes. Ol. Şuraya kadar yetişen bir sınırımız var. Gayet güzel. Gayet. Evet. Tamamdır. Arkadaşlar bu arada oruç tutanların herkesin oruçları kabul olsun. Mübarek Ramazan ayındayız. Yani oruç, ben oruç tutuyorum. O yüzden sizlere oruç oruç video çekmeye uğraşıyorum. O yüzden bu video bir altı like gelsin serisini yapacağım. Gelse de gelmese serisini yapacağım ama insanların benim videolarımı beğenmesi hoşuma gidiyor. O yüzden beğenirseniz çok sevinirim. Şöyle tamam. Arkadaşlar iş bitti. Ee, hemen şu eşyalarımızı alalım. Nerede eşyalarımız? Burada.
Gelsin gençler. Oo, burada güzel doğuş var. Arkadaşlar gece oluyor. Ee, şöyle koymayı planlıyorum. Envanterimize gelelim. Şöyle. Şunların şöyle arkadaşlar. Ee, bu şundan bir tane daha yapacağım arkadaşlar sandıktan. Zaten odunumuz arttı. Şöyle. Kömürleri de koy. Zaten gerek yok şu anda ama etler dursun. Arkadaşlar şöyle odun kalsın. Burada işlenmiş kalaslarımız var zaten. Şöyle yapalım. Okey. Tamam arkadaşlar, bir tane daha yapıyorum. Ama bir saniye. O yüzden yetmiyor arkadaşlar. Uyuyalım. Taşla taş ocağı yapacaktım ama taşımız yok. Hemen şöyle büyütelim. Aha, arkadaşlar yakında köy var sanırım. Evet, köy zombileri çünkü bunlar. Tamam. Yeniden doğma noktasını buraya ayarladık arkadaşlar. Ee, eğer şey olmazsa köy keşfetmeye gideceğim. Biraz torch yapalım bir dahaki bölüme. Şöyle ne kadar olursa artık. Tamam. Koyuluyor mu buraya? Koyulmuyor. Neyse arkadaşlar, çok da önemli değildi. Ama tavuk falan. Creeper benden uzak dur. Benden uzak dur. Güzel patladı. Ha? Bu güzel olacak. Evet arkadaşlar, biraz yemek şey yaptım, kastım. Yani yemek öldürdüm. Tavukları falan öldürdüm. Şunları pişirelim. Bir madene gidelim arkadaşlar. Şey olsun. Ee, neredeydi bizim madenimiz? Ben evimi şuraya yapmıştım. Madenimiz yok. Heh, burada. Burada creeper patladı. Şöyle. Biraz alsam yeter, öyle çok da gerek yok. Fazlası zarar arkadaşlar. Her şeyin fazlası zarar. Oyunda da yeterli. Ee, tamam bu yeter. Ee, taştan bunlar yeter. Aynen.
Çıktı mı? Çıktık. Arkadaşlar burada bir gölet var. Ben burayı gölete, gölet haline çevireceğim. Ee, bir sonraki bölüm yani bayağı uzun olacak. Şunu koyalım, bunu alalım. Güzel etlerimiz oldu. Hatta arkadaşlar aklıma bir fikir geldi. Şunun birisini kıralım. Ee, şöyle yapalım. Buraya bu yemeklerimizi koyacağımız yer olsun arkadaşlar. Mesela tüy var. Bir tane daha hemen şey yapalım. Ocak yapalım. Ee, bir kapı yapalım. Aynen kapı güzel. Bak kapıya ihtiyacımız var arkadaşlar. Bunu da buraya koyduk. Şimdi şöyle al şeyler. Tamam. Kürek mürek işte. Bunun birini koy. on iki tane tor. Tamam. Tamam. Şimdi arkadaşlar simetrik olması lazım. O yüzden şurası ve burası muhteşem olur. Şöyle ee, şöyle olursa tamam. Ee, şunu kesmeye düşünüyorum arkadaşlar çünkü kayışı var. Ama dur diyelim. Oo, kazıkçı. Bir tane mi vardı? Geber. Sen geber. Bunlardan deri çıkıyor diye arkadaşlar. Yoksa öldürmem. Ama deri de çıkmadı. Ne yapabilirim bu durumda? Şuraları şöyle yapalım. Aa yetmedi bir tane blokla. Belki vardır üstümde, yokmuş. İçeride var mı? Olmaması lazım. Ama şöyle yapalım. Ee, şu odunları koyayım. on iki tane daha kuş ağzı odun oldu arkadaşlar. Şöyle. Belki arkadaşlar bu yani bu evi büyütür üç kat yaparız bir tane. Çok hoş olmaz mı arkadaşlar ya? Neyse bu yedi tane kaldı.
Buraya da şöyle bir şey yapalım. Gereksiz bir şey ama boşa gitmesin odunlarımız. Şöyle şuraya bir tane yapalım. Ama kapı önü burası. Olmaz. Arkadaşlar şarjım azalıyor. Zaten videoyu da burada diyecektim. Ama yapayım. Bir, bir tane daha. Bir tane de şöyle buraya. Arkadaşlar şurayı kapatacağım. Buraya yana su koyacağım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, yorumlarda yazın. Ne tür videolar gelsin. Ben de ona göre video atarım. Bu video seri olacaktır arkadaşlar. Neyse görüşmek üzere. Bay bay.